Sultan Alparslan ve Sultan Melikşah döneminin hikayesine kitabım Nizam-ı Alem Büyük Selçuklu'dan ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arslan Besasiri'den bahsetmeden önce Buveyhiler'den bahsetmek daha faydalı olacaktır. Buveyhiler İran ve Irak'ta hakimiyet sağlayan Deylemi kökenli, İrani ve Şii karakterli bir hanedandır. Deylemilerin kurduğu en güçlü hanedan olarak sayılır. Buveyhiler ilk önce Kuzey İran'a sahip olmuş, daha sonra güneye çekilmişlerdir. Sasanilerin yıkılışından sonra İran'ın çoğunu ele geçiren ilk bağımsız İrani devletidir. Şii bir devlet olan Buveyhilerin egemenliği dokuz yüz otuz iki yılından bin elli beş yılına kadar sürmüştür. Bu hanedana adını veren Ebu Suca Buveyh savaşçı bir kabilenin başkanıdır. Oğullarından Ali Fars'ta, Hasan Rey'de ve Ahmet de Kirman'da bir Buveyh beyliği kurmuştur. Buveyhoğulları zamanla batıya ilerleyerek Bağdat'ı egemenliği altına almıştır. Buveyhoğulları daha sonra halifeyi emrine almıştır. Halife Buveyhoğullarının başkanını vali atamıştır. Buveyhoğulları daha sonra da halifenin gözlerine mil çektirerek yerine başka bir halife getirmiştir. Artık Abbasi halifeleri Buveyhoğullarının kuklası durumuna gelmişti. İmamüddevle devrinde Şiraz, Ahvaz, Rey ve Bağdat kontrol altına alındı. Adudüddevle devrinde ise Umman, Kirman, Kuzey Irak, Diyarbakır yöresi, El Cezire, Taberistan ve Cürcan da Buveyhi topraklarına dahil oldu. Üç ayrı Buveyhiler Beyliği birleşince devlet güçlenmişti. Devleti birleştiren Adudüddevle ölünce dokuz yüz seksen üç yılında yeniden karışıklıklar ortaya çıkmıştı. İki kola ayrılan Buveyhoğullarından birine bin yirmi dokuz yılında Gazneli Mahmut son vermişti. Adud al-Daula zamanında ülkede birçok cami ve hastane yapılmıştı. Bunlar Moğol istilaları sonucunda yakılıp yıkılmışlardı. Buveyhoğullarının Bağdat'taki Türk komutanları zaman zaman Buveyhoğullarına karşı ayaklanmıştır. Ayrıca ordudaki Türk ve Deylemlilerin mücadele etmesi de devleti zor duruma düşürmüştü. Bu nedenle Buveyhoğullarının diğer kolu da zayıflamaya başlamıştı. Buveyhoğulların baskısından kurtulmak isteyen Abbasi halifesi Kaim Biemrillah dönemin Büyük Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey'den yardım istemişti. Tuğrul Bey bin elli beş yılında Bağdat'a yaptığı seferlerde Buveyhoğulları ile savaşmış ve onları ağır bir yenilgiye uğratmıştı. Buveyhoğulları hükümdarlarını esir alan Tuğrul Bey bu devlete son vermişti. Buveyhoğulları zamanında birçok mimari eserde yapılmıştı. Buveyhoğulları bugünkü İran, Irak, Azerbaycan ve Türkiye topraklarının belli bir kısmına hakim olmuş bir hanedandı.
Buveyhilerden bahsettikten sonra Buveyhilerin Türk komutanlarından Arslan Besasiri'ye değinelim. Kaynaklarda Arslan Besasiri diye geçmesine karşın tam künyesi Ebul Haris Arslan bin Abdülillah el-Muzaffer el-Besasiri. Irak'taki Buveyhi hanedanının askeri komutanı olmak için yükselen bir Türk köledir. Buveyhiler bin elli beş yılında Selçuklular tarafından tahttan indirilince yaklaşık bir yıl hüküm sürdüğü Bağdat'ı kendi adına fethettiği Mısır'ın Fatim halifesine biat etti. Aslan Besasiri ilk sahibinin Fars eyaletindeki Basa'dan türemiş bir nispedir. Ebul Harit bir künye iken ona verilen isim Türk Arslanı'ydı. Buveyhi emiri Baha el-Devle'nin azatlısı olmuştu. Ancak askeri kariyeri yalnızca Baha'nın oğlu Celal Devle'nin saltanatından izlenilebilir. Arslan Besasiri, Celal'in yeğeni Fars emiri Ebu Kalijar ve rakip Musul Ukaylit hanedanı olan ihtilaflarında yer aldı. Aynı zamanda Anbar kasabasını tımar olarak aldığı Buveyhi emiri Malik el-Rahim'in gözdesiydi. Bu, Bağdat'taki Türk birlikleri arasında artan huzursuzluk, Sünni ve Şii arasında artan çekişme, sürekli Kürt akınları ve Ukaylilerle devam eden bir savaş dönemiydi. bin elli dört yılında Arslan Besasiri, Türk birliklerinin Bağdat'ta isyan ve yağma yapmasını engelleyemedi. Aynı yıl Ukayli lideri Kureyş, Baradan'a baskın düzenledi ve Arslan Besasiri'nin develerini ve atlarını götürdü. Kasım'da Kureyş Anbar'ı ele geçirdi ve Buveyhi hükümdarlığından resmen feragat ederek Selçuklu Sultanı Tuğrul'un cuma namazı sırasında hutbede adının geçmesini emretti. Abbasi halifesi ve Aslan Besasiri'nin yabancılaşması Ramazan ayı dört Aralık bin elli dört yılı ile iki Ocak bin elli beş yılları arasında başladı. bin elli dört yılında Arslan Besasiri Türk siyaseti konusunda Halife Veziri İbnül Müslima ile arası açıldı. Veziri bin elli iki bin elli üç yıllarından beri Tuğrul Bey ile irtibat halinde olmakla suçladı. İbnül Müslima da buna karşılık Arslan Besasiri'nin Bağdat'taki Kureyş destekçileriyle savaşma çabalarını engelledi. Misilleme olarak El-Besasiri vezirin teknesine el koydu ve aylık maaşını kesti. Ayrıca Halife Kaim'in aylık ödeneğini de kesti. bin elli beş yılının Mart ayında Arslan Besasiri Anbar'ı geri aldı. Yolda Dimimma ve Felluce köylerini yağmaladı. Ona kayınbiraderi Mazyedi hanedanından birinci Dubays katıldı. Anbar, Ukayne müşterisi Ebul Ghanim İbni el-Muhallaban tarafından savundu. Arslan Besasiri mancılık ve Yunan ateşi kullanarak bir kuleyi ve bazı savunma çalışmalarını yok etti. Kasaba basıldı ve Ebul Gıham yüz manga askeriyle birlikte yakalandı.
Vezir ile çatışma Aslan Besasiri'nin Bağdat'a dönüşünden sonra da devam etti. Temmuz bin elli beşte bir Sünni protestosu sırasında vezir bazı fanatikleri bir gemiye binmeye ve bir Hristiyan tüccara ait şarap kavanozlarını kırmaya ve Arslan Besasiri'ye gitmeye ikna etti. Ardından Büveyhi Sultanı ile Vasit'te kaldı. Şarap bir Hristiyana ait olduğu için Arslan Besasiri vezirin eylemlerini yasa dışı ilan eden bir hanadi yasal hüküm elde edebildi. İbni el-Müslim daha sonra onu Şii sempatisine sahip olmakla ve Abbasilerin rakipleri Şii Fatimi halifeliği ile temas halinde olmakla suçladı. Türk birliklerini ve halifeyi aleyhine çevirerek Bağdat'taki evini yaktırdı. Aslında her ne kadar Fatimi baş misyoneri El-Muayyed Fildin al-Şirazi Arslan Besasiri'ye yazdıysa da mektupları Tuğrul'un Bağdat'a gelişinden sonrasına kadar kendisine ulaşmadı. İbn el-Müslim Padişah el-Malik el-Rahim'e en sevdiğini göndermesini emretti. Ancak sultan reddetti. on beş Aralık bin elli beş yılında sözde hac için Mekke'den geçmekte olan Tuğrul Bey'in adı Bağdat'taki Kuhutba'da telaffuz edildi. on sekiz Aralık'ta ciddiyetle şehre girdi. Birliklerinin mevcudiyeti karışıklıklara yol açtı. Ve yirmi üç Aralık'ta Buveyhi Sultanı'nı halkı kontrol edemediği için tutukladı. El-Melik Er-Rahim Tuğrul Bey'i selamlamak için Vasi'den Bağdat'a döndüyse de Arlan Besasiri kayınbiraderi Buhays'ın sarayına gitti. Sultan Tuğrul Dubays'a Arslan Besasiri ile ilişkilerini kesmelerini emretti. Rahba'ya gitti. Arslan Besasiri Rahba'dan Fatimi halifesi El-Mustansir'e Kahire'ye gelme izni ve Suriye ile Mısır'ı Selçuklulardan korumaya yardım etmesi için yazdı. Fatimi veziri El-Yazuri ilk talebi reddetti. Ancak ikincisini kabul etti. Arslan Besasiri Rahba valisi olarak atandı ve halife ona beş yüz bin altın dinar, beş yüz bin dinar değerinde giysi, on bin yay, bin kılıç, beş yüz at ve bir miktar mızrak ve ok gönderdi. bin elli altı bin elli yedi yıllarında El-Muayyed birkaç Suriye ve Irak emirini Fatimi davasına kazandı. Arslan Besasiri'nin Tuğrul Bey'e teslim olan eski koruyucusu Dubays biadını değiştirdi ve Fatimi halifesinin adına Kutuba'da telaffuz etti. Besasiri ile ittifakını yeniledi. Daha önceki yıllarda Arslan Besasiri'nin yanında bir baş belası olan Bağdadi Türkleri Tuğrul Bey'in yönetimini dayanılmaz bularak Suriye'de Arslan Besasiri'ye katıldılar. Türkler ve bazı Bedeviler tarafından takviye edilen Arslan Besasiri ve Dubays ordusu Kutalmış ve Kureyş komutasındaki bir Selçuklu kuvvetini yendikleri Sincar'a yürüdü. Kutalmış esir olmaktan kaçarak Azerbaycan'a kaçarken Kureyş dokuz Ocak bin elli yedi yılında yaralanarak teslim oldu.
Sincar'daki zaferinden sonra Arslan Besasiri Musul'a girdi ve şehir Fatimi halifesinin olarak ilan edildi. Bu durum sadece birkaç gün sürdü. Sultan Tuğrul kısa süre sonra Musul'u geri aldı ve Sincar bölgesini ele geçirmeye başladı. Arslan Besasiri ise Rahba'ya çekildi. Dubaylar ve Kureyş geçici olarak tekrar taraf değiştirdi. Ancak Selçuklu kampındaki Arap karşıtları onları geri püskürttü. Dubes Camian'a gitti ve Kureyş Rahba'da Arslan Besasiri'ye katıldı. bin elli sekizin başlarında Sultan Tuğrul'un kardeşi İbrahim Yınal, Arslan Besasiri ve El Muayyed ile bir anlaşma yaptı. Bu sayede Muayyed kardeşinin tahtını gasp etmesine onu destekleyecek ve hutbede Fatimi halifesinin adını ilan edecekti. Musul'u teslim almadan önce kuleyi kuşatmak için dört ay harcamak zorunda kalan Arslan Besasiri'ye terk etti. Kaleyi ele geçirdikten sonra El-Besasiri Rahba'ya çekildi. Yine zaferi uzun sürmedi. Sultan Tuğrul kısa süre sonra Musul'u geri aldı ve Nisibis üzerine yürüdü. Arslan Besasiri Şam'a çekildi. Arslan Besasiri'nin geri çekilmesi sırasında İbrahim Yınal Cibal'da isyan çıkardı. Sultan Tuğrul'un yanıtı Irak'taki Selçuklu birliklerini büyük ölçüde ortadan kaldırarak Arslan Besasiri'nin bir işgal başlatmasına yol açtı. Hızla Hit ve Anbar'ı aldı. yirmi yedi Aralık bin elli sekizde Kureyş'in eşlik ettiği dört yüz Memlük süvarisi iki yüz süvari ile Bağdat'a girdi. Ertesi Cuma bir Ocak bin elli dokuz yılında hükümranlığı ağırlıklı olarak Şii olan Batı Bağdat'ta ezanla ilan edildi. sekiz Ocak'ta Arslan Besasiri'yi Dicle'yi geçti ve Doğu Bağdat'ı işgal etti. Fatimi halifesinin adı Ulu Cami'de anıldı. Takip eden hafta boyunca sokakta çatışmalar oldu. on dokuz Ocak'ta Hasayani Sarayı saldırıya uğradı ve Abbasi halifesi El-Kaim bi Emrullah kendisini ve halkını Kureyş'in korunması altına aldı. yirmi dokuz Ocak'ta El-Basasiri'yi Kurban Bayramı'nı Ulu Cami'nin dışında Fatimi bayrakları ile dalgalandırarak kutladı. Artık Bağdat'ta yeni otorite olan Arslan Besasiri'yi Abbasi nişanını, sarığı, pelerini ve kafes perdeyi devraldı. Kureyş'in şehirden uzaklaştırılan ve Hadisa'da hapsedilen El-Kaim'in velayetini elinde tutmasına izin verdi. Ancak ona sokaklarda dolaştırdığı ve on altı Şubat bin elli dokuzda idam ettiği Vezir İbnül Müslim'i teslim etmesini emretti. Arslan Besasiri'yi Bağdat'ın fethinden sonra Vasit ve Barsa'yı da ele geçirdi. Fakat Huzistan kuşatması geri püskürtüldü. Huzistan hükümdarı Hazars İbni Bekir, Dubais'tan Arslan Besasiri ile arabuluculuk yapmasını istedi. El-Besasiri'ye haraç ödemesini teklif etti. Ancak hutbe ve madeni paranın Fatimi halifesi adına yapılmasını kabul etmedi.
Arslan Besasiri'yi Sultan Tuğrul'dan asker aldığını anlayınca onunla barıştı ve bin elli dokuzda ulaştığı Vasit'e çekildi. Temmuz bin elli dokuz yılında Sultan Tuğrul'un kardeşi İbrahim Yınal'ın yenmesi üzerine Huba ve sikkelerin kendi adına olmasını ve Abbas halifesinin yeniden kurulması şartıyla Arslan Besasiri'yi Bağdat'ta iktidarda bırakmayı teklif etti. Arslan Besasiri El-Kaim'i Selçuklulardan uzaklaştırmaya çalıştı. Ancak halife bunu reddetti. Kureyş, El-Basasiri'yi Tuğrul'un otoritesini kabul etmesi için ikna etmeye çalıştı ama bu teklif de reddedildi. Sultan Tuğrul Bağdat üzerine tekrar yürüdü. Arslan Besasiri on dört Aralık bin elli dokuzda ailesiyle birlikte şehri terk etti. Sultan Tuğrul ve Abbasi halifesi dört Ocak bin altmış yılında şehre girdi. Arslan Besasiri Kufe'ye doğru yöneldi ve Dubays ile birleşti. Selçuklu süvarileri onları yakaladığında Dubayslar kaçtı ama Arslan Besasiri savaşmaya devam etti. on beş Ocak'ta Kufe yakınlarındaki Sakgül Furat'ta yenildi ve öldürüldü. Önce atı oklanarak öldürülürken ardından ise Selçuklu veziri El-Kündüri'nin katibi tarafından Arslan Besasiri öldürüldü. Başının Bağdat'ta Sultan Tuğrul'a getirdiği de rivayetler arasındadır.